Babatorik.
İngiltere Premier Lig'de Queens Park Rangers Aston Villa'yı konuk edecek. E, Q P R dokuzuncu sırada e, yedi puanı var. Eksi iki averajı var. Aston Villa altıncı sırada, onun da yedi puanı var. Onun artı iki averajı var. E, Queens Park Rangers geçen hafta Wolverhampton deplasmanında e, muazzam bir top oynadı. Özellikle ilk yarı e, üç sıfır kazandı. E, maçın başında iki sıfır öne geçti. Daha sonra maçın tamamında oyuna hakimdi. Goller de kaçırdı. Daha farklı bir maç da olabilirdi. E, Newcastle'dan gelen Joey Barton, yeni kaptanları, e, olayların da adamı aynı zamanda. Hem e, ilk golü attı, e, hem de takımın aslında orta sahadaki lideriydi tam anlamıyla. E, çok güzel bir vuruşu direğin hemen yanından çıktı. Çok iyi bir oyun oynadı. Ondan sonra maçın sonlarına doğru gerek seyirci sataşmasıyla gerek de e, orta alanda yine bir e, faulden sonra e, bir ufak e, itiş kakışa karışmasıyla yine e, normal Joey Barton e, performansını tamamlamış oldu. E, ama tabii Queens Park Rangers'ın orta sahasında e, bir ateşleyici rolü e, gördüğü kesin. E, aynı zamanda da e, bence Queens Park Rangers'ın en dikkat çeken oyuncusu sol kanatta genelde oynayan Taarabt, birazcık daha serbest oynuyor. Faslı yirmi iki yaşındaki futbolcu. Onun e, hareketlerini, hareket alanını biraz daha genişletmiş oldu Barton. Dolayısıyla Queens Park Rangers gelecek haftalarda özellikle orta sahasındaki bu zenginlikle birçok takımın başını ağrıtacak kadar güçlü. Tabii bir başka isim e, Queens Park Rangers'ın geçen haftaki özellikle performansında da öne çıkan e, o da Shaun Wright-Phillips. O da e, uzun süre sonra e, sahalara döndü ve de hızıyla e, çok dikkat çekti. Özellikle deplasmanlarda e, Queens Park Rangers'ın en büyük silahlarından biri olacaktır diye düşünüyorum. Aston Villa ise e, yenilgisiz dört takımdan biri. İki Manchester takımı henüz yenilmedi. Newcastle yenilmedi ve Aston Villa yenilmedi. Fakat Aston Villa'nın bir başka özelliği tabii şu anda ilk beş hafta sonunda dört beraberlikle ligin en fazla berabere kalan takımı. Birmingham'ın eski hocası geçen sene Carling Kupası'nı kazanıp ama küme düşmesini engelleyemeyen Mark Leach'in genel yapısı zaten daha defansif bir takım. Dolayısıyla aslında menajerinin kafa yapısı biraz Aston Villa'nın şu andaki performansına yansıyor. Aston Villa'nın geçen senelere göre olan performanstan biraz daha farklı, daha sağlam ama çok fazla galibiyet getirmeyen aslında bir oyun. Daha yenilmediler ama sadece bir kez kazandılar.
Geçen hafta da Newcastle karşısında öne geçmelerine rağmen ikinci yarıda yedikleri golle maçı bir bir berabere bitirdiler. E, tabii e, yenilmedi derken Premier'de yenilmedi demeyi ihmal etmemek lazım. Bu hafta sahasında e, Bolton Wanderers'la oynadılar. Carling Kupası'nda sahasında iki sıfır yenilerek elendiler kupadan. E, çok önemli silahları bu karşılaşmada yok. Emile Heskey e, sakattı, iki haftadır yok ama daha önemlisi e, Darren Bent bu karşılaşmada olmayacak. Yeni transfer, transferin son gününde e, takıma katılan ama daha e, forma giyemeyen Jenas ise e, elli elli e, maçtan önce belki forma giyebilir ikinci yarıda gibi gözüküyor. E, Queens Park Rangers Aston Villa maçı yirmi beş Eylül Pazar günü, o günkü tek maç. E, ben keyifli bir maç olacağını düşünüyorum. E, beraberlik akla en yatkın sonuç üç onda oranı var. Ama e, daha kesin bir oyun için bir sıfır e, Queens Park Rangers yenilmez çifte şans oynamanızı öneririm. Oranı bir yirmi beş.
Babatorik.